Karanlıkları yırtarak ufkun en doğusuna düştü günün ilk ışıkları. Fecirle uyandı yeni gün. Baharla diriliş gibi, hayata ilk merhaba gibi. Taze bir günün başlangıcıdır şimdi. Nebi'nin gözünün nuru olan namazla aydınlansın şimdi yer ve gök. Senin de vücut ikliminde başlasın tan yeri ışımaya. Karanlığın çöktüğü nefsinin ufuklarını, sevgilinin gözünün nuru aydınlatsın. Vakit, seher vakti. Cihanın tüm zerreleriyle iştirak ettiği bu seher şölenine sen de katıl. Gülle bülbülün zarına, kainatın zikrine sen de ortak ol. Aleme rahmet saçılırken, kendini mahrum etme bu ilahi sanattan. Rabbin gecenin içinden gündüzü çekip çıkarırken, şahit ol buna sen de tüm mahlukat gibi. Zira meşhud olan andasın. Çıkar at içindeki karanlıkları, çöz şeytanın bağladığı gaflet düğümlerini. Kurtul nefsin prangalarından ve bahanelerin tuzaklarından. İşte Rabbin seni karanlıklardan aydınlığa çıkarıyor. Ona şükretmeyecek misin? Seherin serinliğinde sabah meltemleriyle tanıştır yüzünü. Rahmet damlalarıyla ıslat yüreğini. Tatlı uykundan afak ve enfüsü inleten şu ilahi çağrıyla uyan.
Es-salâtu hayrun minen-nevm.
Herkesin uyuduğu anda sen uyan, diril, kalk ve inşaya başla dininin direğini. Nebi'nin dünyadaki her şeyden daha sevimli bulduğu iki rekatlık zaman kadar çık zamanın dışına. Onunla buluş, onunla ol. Haydi.
O seni çağırıyor. Secdelerle güne merhaba de. Her yeni günün başında temizle içinde biriktirdiğin tortuları. Her gün güneş doğmadan önce sen yeniden doğ. Vakit sabah namazı vakti.